Ay iyi ki geldiniz ya.
Ay sürpriz yapalım dedik.
Yok yok çok iyi oldu, çok iyi oldu. Hep biz size geliyoruz, biraz da siz bize gelin değil mi Gönül?
E, hani siz böyle baş başa kalamıyoruz diye şikayet ediyordunuz ya, biz de o yüzden böyle cesaret edemiyorduk gelmeye.
Aa, onun derdi sizle değil canım. Onun derdi annemle. Annemi istemiyor bu evde.
Aşk olsun Gönül yani.
Gönül.
Efendim anneciğim.
Yavrum ne yaptımsa Orçun'u uyutamadım. Uyumuyor.
Dur ben geleyim beraber uyutalım. Pardon geliyorum şimdi.
Ben de bir çay koyayım.
Dur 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 Meltem dur ben hallederim dur dur bırak.
Ay, aşk olsun yabancı mıyım? Hadi otur sen erkek erkeğe biraz sohbet edin.
Erkek erkeğe mi? Zeroyla mı?
Ay, ya yok ya vallahi bayılıyorum bu esprilerine ha. Süper vallahi.
Ben espri yapmam. Erkek adam espri yapmaz.
Ya Haluk çok komiksin yemin ediyorum ha.
Ee, Gönül'le hala baş başa kalamadın mı?
Bu hafta sonu baş başa kalabilmek için harika bir plan yaptım Haluk. Mükemmel bir plan. Nihayet kaynanasız bir hafta sonu geçireceğim. <laughs>
Yapma ya. Nasıl bir plan bu?
Süper bir plan. Antalya'da bir otelde dört kişilik yer ayırttım.
Dört kişilik. Bu nasıl bir baş başa kalmak oluyor ben anlamadım.
Şimdi abi dört kişilik yer ayırttım da... Şimdi tam tatile gideceğimiz gün ben hastalanmış numarası yapacağım. Dolayısıyla Orçun'la annem gidecek, biz de Gönül'le baş başa kalacağız.
Hastalığa nasıl inandıracaksın herkesi?
Ya ayağımı alçıya aldıracağım, kırıldı numarası falan yapacağım.
Ha. Dört kişilik uçak parası. Dört kişilik otel parası ve alçı parası. Vay be. Kendi evinde kalabilmek için bayağı para harcayacaksın yani.
Nasıl ama plan, beğenmedin mi?
Sen sadece zero erkek değilsin. Aynı zamanda zero beyinsin.
Ya Haluk çok komiksin ha. Vallahi zero bir. <laughs> Allah'ım ya. Kötü plan mı ya? Niye? Ee, Duygu'nun düğün tarihi belli oldu mu?
Vallahi bizim dünürlerden ses seda yok.
Düğün tarihini belirlemek lazım ki ona göre yapalım hazırlıklarımızı.
Ay, kusura bakmayın ya. Ne kadar zor uyudu. Sizi de yalnız bıraktım burada. Oğlum ne yapıyorsun? Of Orçun. Niye uyumuyorsun oğlum? Niye? Derdin ne senin?
Dinlemiyorsun ki anne. Şu listeyi verip hemen uyuyacağım.
Ne listesi o?
İstediğim hediyeler listesi.
Ne hediyesi evladım?
Karne hediyesi.
Aa, iki gün sonra karneler alınıyor değil mi?
Evladım hediye böyle istenmez, ayıp.
Niye ayıp olsun? Bana karne hediyesi almayacak mısınız?
Alacağız tabii de hepsi pek iyiyse.
Orası kesin.
Ver bakayım şu listeyi. İçinden kendimize hediye seçelim.
Çok büyük şeyler istemiyorum zaten, merak etmeyin. El kadar bir şey istiyorum.
Aa, e oğlum sen bu listeye alt alta cep telefonu, cep telefonu, cep telefonu, cep telefonu yazmışsın.
Evet, herkesten cep telefonu istiyorum. Biriniz almazsa öbürü alsın diye. İşi sağlama aldım.
Ay hadi oğlum hadi. Hadi iyi geceler canım. Hadi git yat uyu hadi. Hadi. Anneciğim. Hadi.
İyi
İyi
Hadi iyi
geceler.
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 Geceler.